Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, yani sizlerle beraber derken sizin de geleceğiniz ol, gelecek olduğunuz bir Discord'da sunucu kurdum. Adı Ed ailesi, Enes Dikmen ailesi. Buna yani zaten linkini aşağıya bırakacağım. Sunucuya istediğiniz gibi katılabilirsiniz. Yani zaten böyle sohbet filan, çekilişlerden, onun dışında onun gibi şeyleri burada böyle yayınlamak için. Şimdi pek bir şey eklemedim. Bir de bir e, bu sunuculardan falan anlayan bir arkadaşımdan da yardım istedim, onu da çağırdım. Burada böyle katılımı, yani katılanların listesini gösteren bir yer var. Duyurularda böyle duyuruların falan yapıldığı, daha eklemeler yapacağız oraya. Bir de herkes açık bir sohbet var burada. Şimdi arkadaşlar e, bu sunucu, sunucuya linkini alta bırakacağım. Ama e, siz de böyle paylaşırsanız, böyle ne bileyim, böyle çekiliştir, oyundur, böyle şeylerden anlayan, bilen kişilerle paylaşırsınız veya herkesle paylaşırsınız. Katılım hem çok olur hem de ailemizi bayağı bir genişletiriz. Şimdi arkadaşlar hem kanalıma abone olmayı, hem like atmayı, bildirimleri açmak size kalmış. Bunları unutmayın. Ve sunucuya katılmayı unutmayın. Sunucuyu herkese açık yapacağım. İlk önce herhalde süreli şey atabiliyorum. Onu bir sınırsıza çıkartmanın yolunu bulacağım. Sunucuya gelmeyi unutmayın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmak size kalmış. Hoşça kalın, mutlulukla kalın. Ama sunucuya gelin. Yani gelirseniz sevinirim. Hem çekilişleri falan artık buradan yapacağım. Öyle. Hoşça kalın, mutlulukla kalın.